Karanlık İzler kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Amazon'dan ve Diyanet Yayınları'nın şubesinden yapmış olduğum kitap alışverişlerinden bahsedeceğim. Amazon'da çok güzel bir indirim yakaladım. Oradan toplam 9 kitap aldım. Yaklaşık da bir 70 liraya yakın indirim verdiler. Ondan dolayı çok iyi bir fırsat yakalamıştım. Kitap alışverişi yaptım. Şöyle göstereyim. İlk önce Amazon'dan bahsedeceğim. Tek sipariş verdim. Toplamda 9 kitap var ama Amazon bunu ikiye bölmüş. Genelde öyle yapıyor. Ve farklı zamanlarda yolladı. Bir tanesini siparişimin ertesi günü yolladı. Diğerini de 2 gün sonra yolladı. 70 liralık indirimden de bahsedeyim sizlere. Aslında 70 lira değil, 50 liralık bir indirim veriyor. Bunu da yeni hesap açanlara mobil üzerinden veriyor ama herkese denk gelmiyor. Nasıl bir sistem var tam bilmiyorum. Ben de yeni bir hesap açmıştım. 50 lira oraya tanımlamışlar. Bir de %5 ekstra indirim olan kitaplar vardı. Onları ekledim ve 240 küsür tutmuştu. 170 küsüre falan indi kitaplar. Gayet de güzel oldu benim adıma. Bir de Diyanet'e uğramıştım. Oradan birkaç kitap aldım. Onları da daha sonra göstereceğim sizlere. İlk önce ilk gönderilen kitaplardan başlayalım. Benim uzun zamandır çok merak ettiğim bir kitap vardı. Vergilius'un Jaguar yayınlarından çıkmış. Aeneis, öyle mi okunuyor tam bilmiyorum. Bendeki 3. baskısı. Bunu aldım. Bu uzun zamandır benim listemdeydi. Merak ediyordum. Bir de ben Dante okuması yaptıktan sonra birazcık böyle mitoloji, destan, eski metinlere ilgim birazcık arttı. Ondan dolayı da bunu alayım dedim. Bu kitabı kitap yurdunda zamlanmış fiyatı var. Fakat Amazon'da eski fiyat üzerinden satılıyor. Yaklaşık indirimli fiyatıyla 32 liraya falan geldi ben aldığımda. Öyleydi fiyatı. İlk kitabımız bu. O kitabı okumadan önce de bu kitap okunması gerekiyormuş, Dönüşümler. Ben de alayım dedim. Bu kitap herhalde bunların arasında en pahalı olan kitaptı. 50 lira. Bunu aldım. Etiket fiyatı tabii ki daha fazla. En yüksek indirim de Amazon'daydı yine bu kitapta. Bunu aldım. Şiir şeklinde ilerliyor. Yani Dante'nin İlahi Komedyası gibi. Umarım keyifli okurum. Birazcık bu tarz eserlere ağırlık vereceğim bu yıl. Bakalım. Dönüşümler.
Herhalde onları arka arkaya okuyabilirim. Bir de benim kendi yazma faaliyetlerine yardımcı olsun diye toplamda 3 tane kitap aldım. Cehennemle ilgili. Birincisi Cehennemde Ne Var? Teklif Yayınlarından çıkmış Hamza Tekin. Ben bunu almadan önce pek yoruma da denk gelmedim. Sadece isminden dolayı aldım. Fiyatı da iyiydi. İçindekiler bölümüne de şimdi baktım. Gayet iyi bir kitaba benziyor. Tabii okuduktan sonra yorumlarım. Belki hayal kırıklığı da olabilir. Ben yazma konusunda öte dünya alemlerine ait eserler üretmeye çalışıyorum. Bunları dini metin olarak değil, normal bildiğimiz öykü ve romana serpiştirmeye çalışıyorum. Onun için de tabii ki malzeme toplamamız lazım. Ne kadar kurgu olsa da, hayal gücü olsa da farklı kişilerden yararlanmamız da gerekiyor. Bir başka kitap, bu kitap aslında önemli. Şöyle anlatayım size, göstereyim. Cennet ve Cehennem, Bruce Milne. Haberci basın yayından çıkmış. Bu yayın evi Hristiyanlıkla ilgili kitaplar basan bir yayın evi. Yanılmıyorsam İncil'i böyle bölmüşler. Herhalde öyle basıyorlar. Bir arkadaştan öyle duymuştum. Bunun fiyatı da gayet uygun. 19 lira falandı. Kitap da bayağı hacimli. 532 sayfa falan. Ben hani baskısı çok iyi olur mu dedim. Yani bu kadar kalın kitap 19 liraya ucuz gibi gözüktü. Gayet baskısı falan hoşuma gitti. Güzel baskı. Hristiyan literatüründe cennet ve cehennem nasıl? Birazcık onlara da bakmaya çalışacağım. Ondan dolayı bu kitabı aldım. Ayrıca ben bu yayın evinin ofisine de gittim. Cağaloğlu'ndaydı. Bulabilseydim onlarla röportaj yapacaktım. Yayın evlerini geziyoruz serisinde. Fakat bulamadım. Genelde ofisleri kapalıymış ve kitaplarımız da bir kendi sitemizde bir de Amazon'da genel itibariyle var dedi. Bir diğer kitap da buydu. Merak ediyorum açıkçası. Şimdi ikinci kolye geldik. Dediğim gibi bunlar aslında aynı siparişin kitapları. Bu kitap da uzun zamandır listemdeydi. İtiraflar Augustinus. Alfa yayınlarından tercih ettim. Bunu farklı yayın evleri de basmış. Kabalcı falan da basmış herhalde ama ben bu baskısını aldım. Çiğdem Dürüşken'in de Latinceden çevirileri gerçekten iyi oluyor. Yani öyle duydum. Birkaç tane de okumuştum. Hoşuma gitmişti. Bu kitap beklediğimden hacimliymiş. Yani 600 sayfadan fazla, 650 sayfa.
Bunu neden şimdi aldım? Birazcık ondan da bahsedeyim. Ben Ahmet Arslan'ın videolarını izliyordum. Orada denk geldim. Bir insanın içsel dünyası yani mükemmel anlatılmış dedi bu kitap için. Hem dinsel, dini düşünceler, hem yaşam üzerine kesitler, hem de bireyselcilik olarak, yani bireysel bazlı bir insanın bakış açısına da yöneliyor dedi. Ben çok merak ettim ve aldım. Umarım keyiflidir. Bu kitapta yanılmıyorsam 40 liraydı ama liste fiyatı 75 lira, 80 lirayı bulmuş bu kitapta. Birazcık tabii ki bu dönemde kitap fiyatları biliyorsunuz bayağı bir arttı. Bir diğer kitabımız Kur'an'da Cehennem, Osman Kara, Ravza yayınlarından çıkmış. Hiçbir bilgim yok. Fazla bir yoruma da denk gelmedim. Sadece ismine göre kitabı aldım. Ama birazcık araştırdım videodan önce. Daha doğrusu araştırma değil, inceledim. İçinde güzel kısımlar var cehennemle ilgili. Birkaç tane söyleyeyim size. Cehennemin varlığı, Kur'an'dan deliller, hadisten deliller, azap kavramı, azap aletleri var. Zincir, bukağı, siyah duman, sıcak rüzgar, zincir halka. Cehennemin yiyecekleri var, zakkum. Cehennemin içecekleri var. Hamim demiş. Nedir hiç bilmiyorum. Cehennem ehli demiş. Azap sureleri demiş. İlginç bir kitap beni bekliyor. Ben bu tarz okumalar yapmayı çok seviyorum bu arada, onu söyleyeyim sizlere. Bunlarla ilgili belki bir videoda çekebilirim ayrı. Bir diğer kitabımız Hulki Aktunç. Doğru mu okudum? Evet. Sen Buranın Kışındasın. Günlükler YK'dan çıkmış. Hulki Aktunç 1964-1967 yılları arasında günlük tutmuş ve onları kitaplaştırmış YK'ye. Ben de hemen aldım. Bu kitabı ve aldığım sonraki iki kitabı bir arkadaşımın vasıtasıyla aldım. Uygar adında bir arkadaşım var. Onunla buluştuk geçenlerde. Uğur dedi, bir isim var Hulki Aktunç adında ve müthiş günlükleri var. Okurken şaşırdım. Onun yazar olma yolculuğundaki okuduğu metinler, giriştiği güçlü işler, düşünce dünyası çok iyi anlatılmış dedi. Ben de dedim Hulki Aktunç'u hiç duymadım. Öyle bir ismi varmış dedim. Öykü kitapları da basılmış bu arada. Ve arkadaşım çok keyif almış. Umarım ben de aynı keyifle okurum. Bir de son zamanlarda biraz daha romandan çıkıp günlük, mektup, anı, otobiyografi, biyografilere ağırlık verdim. YKY'de de çok güzel günlükler var. Bu YKY'den aldığım 3. 4. günlük oldu. İki tane yabancı, Max Frisch'le bir de Polonyalı yazar vardı. Onların günlüklerini de aldım. Hiçbirini okumadım fakat bunları stokladım.
Bu kitap 68 lira liste fiyatı. İnternette 40 liraydı. YKY'nin yeni kitapları da sanki bir tık pahalı gibi. Yine arkadaşım Uygar bu kitabı önerdi bana Orhan Duru'dan. O öykülerini de okumuş. Bu öykü yazmanın sırları ile ilgili. Ve bana dedi sen yazmayla uğraşıyorsun. İnce bir kitap ama senin yazma dünyana katkısı olabileceğini düşünüyorum dedi. Orhan Duru da çok iyi öykücülerimizden, yazarlarımızdan bir tanesi dedi. Belki bu kitaptan sonra öykülerine de bakarım. Merak ettim. Bu kitap da incecik, 60 sayfa, 7 liraydı bu kitap. Bilim kurgu, polisiye, arkada böyle kısa kısa başlıklar var. Öykü yazmanın pratik yolu demiş. Yani bu tarz yazma kitaplarının bazıları iyi olmuyor açıkçası. Onu söyleyeyim sizlere. Hayal kırıklığına uğradığım bazı kitaplar oldu ama YKY'den ve Orhan Duru'dan kötü bir şey çıkacağını da zannetmiyorum. Bir diğer kitabımız buydu. Bunu belki yakın tarihte okuyabilirim. Geldik bir diğer kitaba. Anabasis, On Binlerin Dönüşü, Ksenophon. Kesinlikle yanlış telaffuz ettim. <laughs> Bu kitabı da merak ediyordum. Ve ucuzdu da. Bu da 250 sayfa falanmış. Ben bunu böyle 100 sayfalık böyle ince bir şey zannediyordum. Bunu da bir arkadaşım Türklerden falan bahsediyor içinde. Bize birazcık böyle yakın anlatı dedi. Yani bizim topraklarda mı geçiyor dedi. Bizlerden mi bahsediyor? O tarz bir şeylerden bahsetti. Ben de alayım dedim. Bu kitabın da farklı basımları var ama Ari Çokona çevirmiş. O çevirmeni de biliyorum. Gayet çevirileri iyi oluyor. Yunanca aslından çeviriyor. Ondan dolayı bunu da aldım. Bu kitap ucuzdu. 14, 12 yani o civarlarda bir şeydi. Daha ucuz da olabilir bu kitap. Bu kitabı aldım. Şu koliyi de kaldırayım. Amazon siparişim bunlardı. Hatta Amazon'da farklı bir hesabım vardı. Oraya da bir 40 TL tanımlanmış. Fakat bu 50 ve 40 TL 150 lira üzerine kullanılabiliyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Daha sonrasında ben, daha sonrasında değil, Amazon'dan önce Diyanet Yayınlarına gitmiştim. Bizim burada bir yer açılmış. Orada da kitaplarda %50 indirim vardı 8 Mayıs'a kadar. Şu an geçmiştir. Oradan 3 tane kitap aldım. Birincisi Peygamberler Tarihi. Bunu kim yazmıştı? Abdullah Aydemir. Birinci kitabım bu.
Merak ediyordum. Bunu da bir arkadaşım, ilahiyatçı bir arkadaşım önerdi. O severek okumuş. Hem keyif aldım hem de bilgi açısından çok iyi bir kitap dedi. Bunu okurum diye aldım. Diğer kitap oryantalist bir yazarın Siyer'i, Hazreti Muhammed Mekke'de ve Medine'de. Bir tanesi ince, biri biraz daha kalın. Yazarımız da Montgomery Watt. Bunun iki kitabını aldım. Bunları da arkadaşım tavsiye etti ve şöyle söyledi. Ben şu an zaten farklı bir siyer okuyorum. Muhammed Hamidullah'ın bir siyerini okuyorum. 570'lere falan geldim. 1000 sayfa. O bir Müslüman. Bir de oryantalist bakış açısıyla yazan birini oku dedi üzerine. Ve kıyaslarsın, çok keyifli olur dedi. Ayrıca bu yazarın kitabının da iyi olduğunu söyledi. Ben de bunları aldım. Bunlar hatırlamıyorum ama yani biri 28'e, diğeri de 32'ye falan mı geldi? Böyle arada 4-5 lira vardı. Normalde 60 küsür fiyatı var bir tanesinin. Diğeri de biraz daha ucuz ondan. Kitaplar bunlardı. Almış olduğum kitaplar. 12 tane kitap gösterdim size toplamda. Bu indirimler oldukça da bazen değerlendirmeye çalışıyorum. Aralarında okuduklarınız varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Olumlu olumsuz görüşleri de açığım. Okuma sırasını değiştirebiliyor sizden gelen yorumlar. Ondan dolayı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.